Yani.
Ya burası Afrika mı açlıktan ölen olsun? Yani tabii ki zor bir şart. Herkes bunu kabul etsin. Niye biz sabredeceğiz? Dişlerimizi sıkalım. Diş mi kaldı? Ya konuşmak da istemiyorum ama herkes doğruyu söylesin. Yaşanan bir yanlış var. Evet var. Ama bunu kabul edip düzeltme yoluna gitsin. Hani herkes birbirini suçlayarak, bazı şeyleri göz ardı ederek, hani yok saymak bir kere öyle bir şey yok yani. Yaşanan bir şey var, gerçek var.
Görünüyor.
Siz bu gerçeği ne kadar yok sayabilirsiniz? Herkes mağduriyetini dile getirecek. Ama bağırmadan, çağırmadan çözüm. Devletimiz, sosyal devlet neden vardır? Vatandaşına yardım etmek için vardır. Eğer vatandaş ses çıkartıyorsa, biz mağduruz, biz zordayız diyorsa o zaman sosyal devlet ortaya girecek, vatandaşın yanında olacak. Biz vatanımızı da, milletimizi de, toprağımızı da seviyoruz. Ve biz vatanımız için canımızı da veririz. Ama şu anda yanlış giden bir politika izleniyor. Onu düzeltsin istiyoruz. Baştakiler yapacak bunu. Nasıl yapacak? Masaya oturarak, matematik olarak orada şey yapıyorlar, hesap kitap yapıyorlar. Tamam buna uydu. Ama yaşanan gerçek var. Onların orada masada yaptığı matematik işlemleriyle çarşı pazar uymuyor. Bir kere bunları görsünler. Yani başka halk bir şey istemiyor. Yanlış giden bir şeyler düzeltilsin. Ama bağırmadan, birbirimizi kırmadan, herkesin saygısı, düşüncesine saygı göstererek, yani birbirimizi suçlayarak veya iftira atarak biz bunları çözemeyiz ki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettik abla, çok sağ ol.
Abi, abim yanlış anlama abim.
Abi bu arada ben konuşabilir miyim?
Bizim eve elektrik kaç para geldi söyleyeyim mi? 2000 yar 10 geldi. 2000 yar 10. Ne demek ya? 2000 yar 10 ne demek?
Abi bu ülkenin yani şöyle bu ülkenin bu hükümetin bu ülkeye kattıkları gerçekten herkes bunu görmesi gerekiyor. Bazı şeyler ilk zamanlarda gerçekten iyiydi. Buna herkes okey. Buna hepimiz fitiz yani ama daha sonrasında bazı şeyler iyi gitmedi. Yani bunu lütfen görün artık yani. Ben bilmiyorum ne yapmam lazım. Yani bununla <laughs> alakalı ben ne yapabilirim? Gerçekten bilemiyorum. Ben üniversite okudum. Şu anda da yüksek lisans yapıyorum. Ve de gerçekten gerçekten hani iyi de bir işim var. Bunu gerçekten de işimi seviyorum. Hani iyi bir taraftayım ülkemiz için ama yani bunu benim göstermem lazım diye düşünüyorum. İnsanların bunu görmesi lazım diye düşünüyorum. Bunun için ne yapabilirim bilmiyorum. Bağırayım mı yoksa yani arkadaşlarıma söylüyorum. Çay ocaklarında anlatıyorum. İnsanlara anlatıyorum. Söylüyorum. Abiler diyorum, amcalar diyorum. Hani elinizi vicdanınıza koyun diyorum. Kendi ailemden başlıyorum. Yani herkese söyledim ama hiç kimse inanmıyor mu diyeyim. Ya siyasette gönül bağı yoktur ya. Yani eğer benim cebimde gerçekten para yoksa, ben akşam çocuklarıma bir şey alamıyorsam, yani bazı şeyler benim için lüks olarak geçiyorsa, yani Çok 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 kötü bir durum ya. Ya ben daha evlenmedim mesela. Ben 25 yaşındayım. Kara kara düşünüyorum. Bir sürü borcum var ya. Yani bakın yeni araba aldım Allah aşkına ya. HGS'den 2 ayda 500 liranın üstünde şey gelmiş bana. Ben şimdi onu ödedim. Ya şimdi ya böyle bir şey olabilir mi? Yani ben onu mu ödeyeyim, onu mu ödeyeyim? Yani her şey lüks ya. Her şey, dondurma bile lüks olmuş. Ben bilmiyorum bunu ne yapabiliriz abi? Sen bir şey söyle bana, yapalım. <laughs> Ya ben buna da inanmıyorum.
Sandıkta yapılacak yapılan.
Yani söylüyorlar sandıkta yapalım diyorlar.
Demokrasi bir şekilde yapılması gerekiyor.
Yani ben hiç inanmıyorum. Yani buradaki amcalara da lütfen gelin, gelin anlatalım, söyleyelim hep beraber. Ben bu arada işin siyaset kısmında da değilim. Gerçekten siyasetten de uzak durmaya çalışıyorum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi okudum. Yine de uzak durmaya çalışıyorum. Okuduğum bölüm itibariyle de arkadaşlarım var siyasetin içinde. Kalp kırılmasın diye gerçekten onlardan da uzak durmaya çalışıyorum. Hümanist olalım diyorum. Yani insancıl olalım. Herkes birbirini sevsin. Görün yani. Yani eşitlik diyorlar, adalet diyorlar. Herkes için söylüyorum bunu. Sadece hükümet için değil. Siyasetin içinde kim varsa bunu gerçekten uygulayan kişilerle alakalı. Herkes için söylüyorum. Adalet diyorlar, adalet yok. İnsanların ceplerinde para yok. Zannediyorlar ki şimdi bakıyoruz buraya gerçekten. Şimdi diyeceksiniz ki bana HGS'yi ödemiş, bu çocuğun arabası var falan. Benim param değil ki. Yani ben kredi çekip de alıyorum. Yani artık şey kafasındayım yani, hayırlısı yani. Hayırlısı benim için inanılmaz bir kaçış noktası oldu. Herkes için böyle. Hayırlısı. Abi hayırlısı da yani şimdi benim de bir sürü borcum var be abi. <laughs> 25 yaşındayım yani. Anladın mı abi? Bir şey söyle yapalım. Çok ciddiyim. Bak burada amcalar da var. Söyleyelim gelsinler dinlesinler bizi. Gelin amcaya. Gelin konuşun abi vallahi. Ciddi söylüyorum, bir şeyler yapalım ya. Hep beraber yapalım abi. Hep beraber yapalım abi ne yapacaksak. Gençlik gençlik diyorsunuz. Bizim ağzım ya dilimizde tüy bitti artık. Ne diyelim ne söyleyelim. Demin de gördüm. Demin de bir tane abla vardı söyledi. Şöyle söyleyeyim. Ailemden başladım diyorum. Gerçekten benim bizzat şahit olduğum geçmişte gerçekten gönül bağı kuran, partide gönül bağı kuran çok tanıdığım oldu. Onlar bile şu an böyle böyle kalıyorlar yani. Hiçbir şey söyleyemiyorlar. Yani bilmiyorum ne yapalım. Yani şu an kim konuşmuyor biliyor musun? Cebinde para olanlar konuşmuyor. Yani cebinde para, onların da cebinde para bitsin. Onlar da konuşacaklar. Onlar da çıkacaklar. İşte o zaman görün. O zaman ülke karışır yani. İşte ben de diyorum ki ülke karışmasın. Hümanist olalım. Gelin hep beraber oturalım. Koalisyon vesaire çare değil. Hep beraber insancıl bir şekilde insan olarak siyaseti bırakalım. O onu almış, bu bunu almış. Hesaplamalar, bakanlıklar, planlamalar vesaire, bütçeler bunlar değil. Oturalım hep beraber biz bu ülke için ne yapabiliriz? Biz bu ülke için örnek veriyorum ki bir politikadan bahsedeyim. Göçmen politikası mesela. E şimdi baktığında gerçekten buna ya inanın bakın ben hümanistim dedim.
Bakın inan olsun. Hümanistlik herkesi kucaklamak değildir ya. Ya lütfen biraz gerçekçi olalım ya. Yani alabildiğim kadar alayım, evet. Ben bunu istiyorum zaten. İnsan olalım öncelikle. Yani Suriyelileri alalım, problem değil. Hatta ben de cebimden de veririm bir yere kadar. Ama yani bir yerden sonra o misafirliğe girer mi Allah aşkına? Yani ve şu an ben hani sokak diliyle konuşuyorum. Yani ne yapmak gerekir bilmiyorum. Her yolu denedim, olmuyor abi. Her yolu denedim. Umarım inşallah <laughs> yani ileride çocuğum olursa gerçekten onlara bu durumu anlatacağım onlara. Gerçekten anlatacağım. Şunu da söyleyeyim gideceğim. Not olarak herkese söylüyorum. Diyorlar ya paralarımız var işte geziyoruz, oraya buraya gidiyoruz. Bak arabalar vesaire falan.
Hepsi yalan dolan.
Yalan dolan da değil. Doğru yaşıyorlar ama hiç kimse kendi parasını harcamıyor ya. Bunu lütfen rica ediyorum. Hiç kimse kendi parasını harcamıyor. Herkesin şurada çevir, herkesin borcu var. Herkesin borcu var yani. Millet kredilerle bankanın paralarını harcaya harcaya kendi parasıymış gibi. Daha sonrasında da işte oturuyorlar, ağlıyorlar. Lütfen rica ediyorum. Lütfen bilinçlenelim ha. Gerçekten bilinçlenelim. Bunu canı gönülden istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim bir darbe 3 lira bildiğim bir darbe 3 lira. Ben başka bir 3 lira. Başka bir şey demiyorum.
Ekonomiyi sorayım bir genç, o ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyorum. Son sınıfım. Gelecek göremiyorum ülkemde. Amerika'ya kaçmanın yollarını arıyorum. Burada resmi yollarla çalışmak varken mülteci olarak Amerika'ya gitmeyi düşünüyorum. Ve o kadar sıkıldım ki, o kadar çıkamıyoruz ki işin içinden. 30 milyar borcum var. Özel üniversitedeyim. Çıkamıyorum işin içinden. Ekonomi iyi diyenler yok. Her tarafta zamlanma var. Bir tarafta %5'lik bir zamlanma artış varken bizim ülkemizde %300'lük bir fark var. Bu olmasın. Lütfen yani burada siyasetin önemi yok. Biz ekonomiden önce şunu halletmeliyiz. Tartışma kültürümüz yok. Karşımızdakini dinlemeden direkt sorguluyoruz. Hemen infaz veriyoruz. Ben bugün A partisini savunmuyorsam terörist ilan edilemem. Savunmak zorunda değilim ki ben. Yani ben şunu istiyorum bu ülkeden. Siyaseti bir kenara bırakalım, ekonomiyi bir kenara bırakalım. Önce birbirimizi anlayalım. Birbirimizi anlayamıyoruz. Bugün ülkemize gelen Suriyeliler, mülteciler gelsinler, sıkıntı yok. Ama buranın kurallarına, buraya entegre olacak şekilde gelsinler. Ekonomimize zarar veriyorlar. Buradaki herhangi bir kadın benim kız kardeşim abi, anladın mı? Benim kız kardeşime bu saygısızlığı yapıyorsa, biz de buna izin veriyorsak bizim Allah belamızı versin abi, anladın mı? Bunu söylüyorum. Gerçekten yazık bize ya.
Bağcılar'da oturmuş sandalyeyi oraya atmış, ayak ayak üstüne de atmış. Burada diyor kralı diyor benim diyor. Ondan sonra diyor kim ne söylüyorsa diyor gelsin diyor söylesin diyor. Suriyeli. Biz ayrım etmiyoruz. Suriyeli de Allah'ın kulu, biz de Allah'ın kuluyuz. Ama biz Suriye'ye gittiğimiz zaman yarın ülkemizde bir savaş çıktığı zaman Suriye bizi kabul etmez. Öteki bizi kabul etmez. Hiç kimse bizi kabul etmez. Ve biz karışmayız da. Ölürüz burada öleceğiz. Diriliriz burada dirileceğiz. Şimdi AK Parti orada gel diyor sana diyor üye yapalım diyor. AK Parti'ye ben de dedim ki açım aç dedim. Bana diyor ki kıyafet almışsın diyor. Dedim ki bu kıyafet dedim 30 lira 15 lira dedim. Anneme aldım dedim. Açık mı gezeceğiz dedim.
Açık mı gezeceğiz dedim. Ya sen benim kıyafetime gözün dikiyorsun. O zaman orada otur. AK Parti'yi de ben dışlamıyorum. Hiçbir partiyi dışlamıyorum.
Oy verdin mi abla daha önce AK Parti'ye?
Ben AK Parti'ye hiç oy vermedim. Hiç oy vermedim ben AK Parti'ye. Biz ülkücüyüz. Biz ülkücüye verdik. Ondan sonra ben doğrusunu söylerim, tamam mı? Ben ülkemde çocuklarım ben korkarak geziyoruz. Korkuyoruz ya ülkemizde, biz korkuyoruz gezmeye. Ama dışarıdaki gelenler ayak ayak üstüne atıyor, ben buranın kralıyım diyor. Sen Suriyeli'yi topladın, Afganistanlıyı topladın, etekini topladın, berikini topladın. Sen onların karnını doyurana kadar sen vatandaşın karnını doyursana. 700 lira 1 milyar fatura ödedim ben. 1 milyar fatura ödedim şimdi doğalgaz faturası. 200 lira bana elektrik geldi.
Bak CHP'de Kılıçdaroğlu elektrik parası ödemiyor. Konuşma.
Ha, evet ödemiyor işte.
Konuşma. Konuşma.
Ödemiyor, o da ödemiyor.
AK Parti oy vermemiş acımışsın. Hangisi doyuracak seni? Kim doyuracak seni?
Ben diyorum ki kim ülkemize geliyorsa
İmamoğlu bir gençler söz verdi. Biletsiz para almayacak. Bilmem ne olur. AK Parti %40 indirme.
İmamoğlu da aynı oldu.
Niye veto yaptı bu gençlere?
İmamoğlu da aynı oldu. İmamoğlu da aynı oldu.
He? Ne oldu? Sen hiç AK Parti'ye vermedin.
İşte denemekte yarar var.
Sen açsın. İYİ Parti gelecek seni doyuracak.
Deneyeceksin.
Kılıçdaroğlu gelecek seni doyuracak. AK Parti aç. Geç çalış canım.
Otopark 300 lira olmuş.
Demin bir arkadaş dinliyorum. Kredi çekmiş araba almış.
Otopark 300 lira olmuş.
Bak kredi çekmiş araba almış. Sen araba niye alıyorsun ya? Benzin o kadar para. Kredi çekiyor. Demek ki senin gelirin güzel. Kredi çektin para aldın.
Tamam demin kardeşimiz ne dedi?
Kim var abi? Ya abla İstanbul'da acınırlar kim var?
He?
Acınırlar kim var?
Acından ölen herkes acımdan ölüyor.
Kim var abla kim?
Ben acımdan ölüyorum.
Şu anda acınıyor musun?
Acı ölüyorum.
Çalışacaksın.
Bu yaştan sonra ben nasıl çalışacağım ya?
Ne yapacaksın?
Nasıl
Ben 90
Çalışacaksın abla ya.
çalışsın abi? Kaç yaşında kadın nasıl
yaşındakini bırakacağım, nasıl çalışacağım ya?
Acını ölen var mı?
çalışsın bu?
Gel şuradan bir tane.
Ülkenin baksana.
Nasıl çalışacağım?
Abla gel şuradan bir tane fırına söylesen bir de ekmek verirler.
Gözüm görmüyor, gözüm, gözüm.
Peki kim doyuracak seni?
O kadar zenginsen ver kadının parasını ya.
Kim doyuracak seni oğlum?
He.
Seni doyuracak kim var?
Hiç kimse doyurmayacak da bu kadın mı çalışsın ya?
Ya yavrucuğum kim doyuracak seni?
Allah'tan korkun biraz ya.
Ya seni kim doyuracak oğlum?
Bak Kur'an ben askı ekmeğe geldim, askı ekmek yoktur, ben alamadım.
Ya seni
Ben alamadım.
Biraz kafanızı açın ya.
Abi lütfen.
Açın biraz kafanızı ya.
Abi. Diyor ki bir saniye.
Bak.
Kadın kaç yaşında ya?
Askıda ekmeğe gel. Bir saniye.
Ya bırak yavrucuğum.
Askıda ekmek bitti, ben alamadım, alamadım.
Yavrucuğum kim gelse sana aynısı yapacak.
Abi askıda ekmek almaya gel.
Vallahi alamadım.
Bir saniye lütfen.
Askıda bitti, ben alamadım.
Askıda ekmek almaya gel.
Ha.
Abi.
O
Abi lütfen.
Oğlum.
Bak.
Bir
zaman
Abi lütfen.
dakika ya, bir dakika.
ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak kira 4 milyar kiradayım, ben çıkamıyorum. Ben
Ben ne bileyim yavrucuğum.
Abi lütfen abi burayı dinliyoruz
nereye gideyim?
Kime verecek abi?
abi.
Kimin
Ya.
Hadi abla.
karnını doyuracak seni ya?
Ben kiraya çıkacağım, çıkamıyorum. 4 milyar nerede çıkarım? Çadır kurayım, ne yapayım? Bir şey alamıyorum.
Abi askıda ekmeğe gelmiş.
Kim yapıyor? Kurban olduğum kim yapıyor bunu ya? Ben sana söyleyeyim abi.
Askıda ekmeğe gelmiş abi.
Ha işte.
Ya konuşsun da abla.
Askıda vallahi yoktu, ben alamadım.
Ha?
Bak ekmek var mı?
Şimdi ben ya şunu bir şey söylüyorum.
Belediyede koşa koşa geldim, ekmek için yoktur.
Acaba İYİ Parti diyorlar ki İYİ Parti gelse beni mi doyuracak?
Vallahi yoktur, ben ayaklarım ağrıyor. Ya.
Abla İYİ Parti gelse beni mi doyuracak?
Oğlum bir şey alamıyoruz. Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
CHP gelse beni mi doyuracak?
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Bak İmamoğlu şu gençler söz verdi.
Bilmiyorum oğlum. Ben ne diyeceğim bir şey
Dedi ki ben başa geleceğim dedi.
Oyu kime veriyorsun ablam?
Bütün gençler dedi otobüsü bilmem ne bedava.
söylemiyorum.
Ne oldu?
Bu saatten sonra kimseye veremem.
Ne oldu?
Kimseye veremem.
İşte bunlara para veriyor. Bunlara
Yok ki
Eğer bak.
para veriyor.
verilecek adam yok adam.
Dur bir dur.
Verilecek kimse kalmadı.
Eğer bugün askı ekmekte yoksa oya da yok. Kimseye veremiyorum.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Demiyorum ki.
Bana da söz ver Tayyip.
Şimdi senin CHP gelse iyi mi yapacaksın abi?
Ya bırak CHP'yi MHP'yi bırak sen.
E kimi seçeceksin sana?
Bırak kim gelirse gelsin. CHP MHP'yi bırak dayı sen.
İşte bak bunlar var ya, bunlar var ya bizi birbirine düşürüyorlar.
Nasıl? Ne diyorsun ya?
Bak bunlar birbirine düşürüyor.
Abi senin sorunun varsa konuşabilirsin.
Dayı sana bir şey anlatacağım.
Sorun yoksa gidebilirsin. Yol açık.
Sorunu söyle.
Bak
Yok,
Ben sana bir
sorunu olana dinliyoruz.
yok sen.
şey anlatacağım. Bak ben köyden yeni geldim.
Abi bak.
Bir şey anlatacağım bak. Köyden ben yeni geldim. Giresun'dan geldim. 50 kiloluk gübre geçen sene Mart ayında 110 liraya aldım.
Tamam.
Abi
Tamam.
Şimdi terim ettim kaç olmuş gübre sen biliyor musun? 50 kilo gübre.
Peki.
500 bin lira. Geçen sene 10 çuval aldım. Haziran ayının sonunda 130 liraydı. Bugün olmuş 480 lira. Hala Tayyip Tayyip.
O zaman ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne Tayyip? Ben Kılıçdaroğlu da demeyeyim. Hepsine Allah cezasını versin.
Bitti. Bitti.
Allah ya.
Bitti.
Ekmek olmuş kaç? Şekerin kilosu olmuş 20 lira.
Ya baba bitti.
Sen kimi savunuyorsun abi ya?
Ya şimdi kardeş, abla kurban olayım mesela.
Bak beni dinle, beni.
Eğer bizi doyuracak birisi varsa gelsin derim.
Kim? Ben çalıştım 30 sene.
Hayır hayır. Beyefendi diyor ki
Ya
30 sene
beni
abi bak
çalıştım dayı ben 30 sene.
çalışacaksın diyor.
CHP benim daha ne
Ne CHP'yi ağzına alma.
abi CHP biz değil.
olacak? E
Dual dual.
CHP değil abi.
ne yapacak?
Tamam.
CHP değil bizimki.
O zaman bize Amerika yönlendirsin abi.
Ben AK Parti alayım mı ağzıma? Ben AK Parti alayım mı ağzıma?
Bak.
Ben AK Parti alayım mı ağzıma?
Abi o zaman bizi Amerika yönlendirsin.
Niye Amerika yönlendirsiniz ya?
Ne kim olacak?
Bizim Türkiye'de insan yok mu?
Şu an kim yönlendiriyor abi?
Abi şu anda
Ya bırak ya.
Şu an kim yönlendiriyor?
iyisinden, abi şu anda iyisinden kötüsünden AK Parti yönlendiriyor.
Biz askıda.
Var mı?
İnsan aç olmuş.
Var mı abi?
Biz askıda.
Hemşerim bak. Ekmek almaya gidiyorum. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Şu an Amerika yönlendirmiyor mu abi?
Ya abi iyisi kimse ona verelim.
Bak sana bir şey söyleyeceğim Allah rızası için.
Eğer CHP beni doyuracaksa ben nasıl namussuzum.
Dinle dinle.
CHP deme ya abi.
Ya kime diyeyim abi o
Biz
Deme ya.
zaman?
CHP değiliz abi ya.
İYİ Parti diyorum abi.
Ya de kimi dersen de bana bak.
İYİ Parti diyorum abi. Kimi desen de. Sana şimdi benim kiramı 4'ten 2'ye kim indirecekse ona ben oy vermezsem Allah belamı versin. Kim yapacak abi?
Dayı gözünü seveyim bak.
İmamoğlu, İmamoğlu abi diyorum bak İmamoğlu.
Ya ne İmamoğlu, sen hala İmamoğlu diyorsun ya.
Sizinle uğraşılmaz.
Gözünü seveyim seni ya.
Teşekkür ederim.
Tayyip ne yaptı bizim?
Gel abla. Gel abla gel.
Oy yok, oy yok.
Getir.
Abla aman.
Ben oya kimse vermiyorum. Bak 4 milyar kira ben çıkamıyorum.
Oy bitti kardeşim. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bu oya kimse veremiyorum bundan sonra.
Bir saniye abla. Tamam abla dinleyeceğim.
Eğer askıda ekmek olmasa oya da yok, bir şey yok bugünden sonra.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Yok.
İç savaş çıkacak aynı Suriye gibi.
Allah korusun abla. Çıkmaz.
Öyle olacak. Öyle olacak.
Allah korusun abla.
Bak öyle olacak. Bugünkü günü de bil. Bugün ayın kaçıysa onu da bil. Çünkü millet zengin olan kaçtı.
Bu haberler ne zaman çıkar?
Tayyip'in uçakları var, gemileri var, mağarası var, onu var.
Abla cumartesi.
Hele bir yaz bana versin oğlum.
Adam kaçıp gidecek.
Abla şu an onunla uğraşamam ama.
Bak adam kaçıp gidecek, gidecek.
Kanal Dünya.
Olan garibanlara olacak, garibanlara. Olan bizim gibi insanlara olacak. Olan gençliklerimize, geleceklerimize olacak.
Evet tabii.
Olan size olacak. Yavrum sizi götürecekler, beni götürmezler ki.
Allah. Seni
Alkışlama gençler.
Götürecekler.
gönderecekler askere. <laughs>
Yok kardeşim, oy yok. Ne CHP'ye var, ne ona var, ne buna var. Hiç kimseye oy yoktur.
Gel abi.